G T A San Andreas'in geniş ve gizemli haritası sadece görevlerle dolu değil, aynı zamanda ölümcül ağır silahlarla da bezeli. Bu silahlar çoğu oyuncunun gözünden kaçsa da doğru zamanda doğru yerde kullanıldığında oyunun gidişatını tamamen değiştirebilecek güce sahip. Bu videoda dört efsanevi ağır silahın alev silahı, roket atar, akıllı roket atar ve minigun'ın nerede bulunduğunu ve bu silahların özelliklerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk olarak alev silahı. Yakın mesafeli düşmanlara karşı oldukça etkili, adeta bir kaos makinesidir. Özellikle kalabalık düşman gruplarında veya araçları kısa sürede imha etmek için birebirdir. Bu silahın avantajları nedir diye bakarsak düşmanları kaçırmak, kontrolü ele almak, dar alanda etkili olmak. Eksileri nedir peki? Yakın mesafeye bağlı kalmanız gerekir. Yanlış kullanılırsa kendinizi de yakabilirsiniz. Bu silahlar, göstereceğim bütün silahlar arkadaşlar haritanın belli bölgelerinde üç dört tane var. O yüzden ben sadece size iki tane gösterdim bu silahtan nerede olduğunu. Diğerlerini çok fazla bulamadım. Göl kenarındaki kulübelerde, askeri alanlarda ve terk edilmiş binaların civarında saklı olduklarını da okudum. Roket atar. Klasik roket atar özellikle araçlara ve helikopterlere karşı en iyi çözümlerden biridir. Görevlerde karşımıza çıkan zırhlı araçlar çete savaşlarında dengeyi değiştirir. Peki bu silahın avantajları nedir? Büyük patlama gücü, çoklu hedefleri tek atışta yok etme imkanı sunar. Eksileri nelerdir peki? Artış sonrası kısa bir bekleme süresi vardır ve hassas nişan gerektiriyor. Çünkü bazen attığınız zaman roket atar diğer hedefin yanından geçebiliyor, üstünden geçebiliyor. O yüzden hassas nişan gerektiriyor. Peki nerelerde bulunuyor bu silah? Liman bölgelerinde, çatılarda ve gizli askeri depolarda bulabilirsiniz. Bir de akıllı roket atarımız var. Bu silah R P G'nin akıllı versiyonudur. Roket hedefi otomatik olarak takip ediyor. Özellikle hareketli hava araçlarına karşı vazgeçilmezdir. Mesela polislerle çatıştığınız zaman ya da helikopterle çatıştığınız zaman direkt akıllı olduğu için direkt füze hedefi vurur. Peki bu silahın avantajları nelerdir? Hedef takibiyle isabet oranı yüksektir. Uçak ve helikopter gibi hızlı düşmanlara karşı etkili. Eksileri ne? Bu silahın sınırlı mühimmatı ve nadir bulunuyor. E, tabii hile yazmıyorsanız. Peki nerelerde bulunur? Hava üslerinde, şehir dışındaki silah noktalarında ve özel görev bölgelerinde yer alır. Ben size en basit nerede bulunacağını gösterdim. Haritada gösterdim tam bu yerde. Ve en güçlü silahlardan biri diyebilirim bu göstereceğim silah. San Andreas'in en ölümcül silahlarından biri. Mermiyi yağmur gibi yağdırıyor. Ne varsa önünde dakikalar içinde, hatta saniyeler içinde yok ediyor. Avantajları çok yüksek atış hızı, büyük alan temizleme gücü, araçları saniyeler içinde parçalıyor. Eksileri ne? Yavaş hareket edilirken kullanılır. Mühimmatı da hızla tüketiyor aslında. Peki nerelerde bulabilirsiniz? Ben size iki yer gösterdim. Bir tanesi köprünün üzerindeydi. Oranın daha haritası açılmadığı için sizlere gösteremedim. Yani bildiğiniz görünmez duvar vardı ve asla aşağı inemedim. İkincisi de haritada gösterdiğim bu yerde anında bu silaha sahip olabilirsiniz. Gizli askeri yerleşkeler, dağlık bölgelerde ve bazı görev sonrası ödül olarak da elde ediliyor bu silah.
G T A San Andreas hayatta kalmak bazen sadece iyi nişan almaktan değil, doğru silahı doğru yerde kullanmaktan geçer. Bu dört ağır silah şehri adeta bir savaş alanına çevirmenizi sağlar. Eğer bu silahların yerlerini bilir ve nasıl kullanacağınızı iyi kavrarsanız oyundaki hiçbir tehdit sizi durduramaz. Önünüze ne tank durabilir, yerine de çeteler. Haritada bu silahların bulunduğu yerleri detaylıca gösterdiğim bu videoyu izleyerek kendi stratejinizi oluşturabilir ve San Andreas'e tam anlamıyla bir efsaneye dönüşebilirsiniz. Evet, güzel, anlamlı, en azından direkt e, bulabileceğiniz ağır silahların size yerlerini gösterdim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelecek. Biraz rehber videolarına da yönelmek istedik G T A altı Türkiye kanalı olarak. O yüzden bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizlere katıldan destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar.